Meclis'teki yumruklu kavga Ankara'nın gündeminden düşmüyor. AK Parti Kadın Kolları Eğitim Seminerinde konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, oturumu yöneten Meclis Başkan Vekili Güldal Mumcu'nun sınırsız yanlışlara izin verdiğini söyledi. Erdoğan, MHP lideri Bahçeli'nin de sessizce olayları izleyerek sorumluluktan kurtulamayacağını belirtti.
O gün tabii ki meclisi yöneten hanımefendi maalesef buradaki bu sınırsız yanlışlara ne yazık ki fırsat vermiştir. Ve Başbakan yardımcımız, başbakan yardımcısı sıfatıyla değil, bir milletvekili sıfatıyla o mecliste iki dönem başkanlık yapmış olmanın kendisine sağladığı bu noktadaki deneyimle, tecrübeyle hanımefendiye gidip yaptıklarınız yanlış. Adeta CHP'nin bir militanı gibi yönetiyorsunuz. Siz tarafsız olmak durumundasınız. Bu şekilde giderse bu sıkıntı doğuracak demesini Sayın Baykal rahatsız olmuş. Ve tabii hanımefendi de yürütmenin yasamaya baskısı olarak gösteriyor. Sen onu öyle gösterme. Senin ifadelerin yasamanın yürütmeye baskısıdır. Bunu böyle gör. O odaya rahatlıkla milletvekilleri gider, meclis başkanıyla da başkan vekilleriyle de rahatlıkla görüşür. Ama nasıl ifade ediliyor? Efendim orası soyunup giyinme yeri. Yani görmediğimiz, bilmediğimiz yer olsa bize de yutturacaklar. Ülkenin Milli Bankası'nı zarara uğratanlar, milletimizi bir gecede fakirleştirenler, ihanetle, hıyanetle, bölücülükle suçlayacakları birilerini arıyorlarsa buyursunlar, aynaya baksınlar. MHP o gün DSP'nin ANAP'ın kuyruğuna takıldı. Bugün de aynı şekilde CHP'nin kuyruğuna takılmış, CHP gölgesinde, CHP'nin kanatları altında geçinip gidiyor. CHP'nin statükocu, milletten kopuk, elit, hırçın ve kışkırtmacı siyaseti MHP yönetimine sirayet ediyor. MHP'de CHP gibi her geçen gün halktan kopuyor. CHP Genel Sekreterinin hacca gitmek istediğini söyleyen vatandaşa karşı ifade ettiği o saygısız üslup neyse, MHP milletvekilinin üslubu da odur. Aralarında hiçbir fark yoktur. Sayın Bahçeli ile Sayın Baykal'ın ruh ikizi olduğunu söylüyordum. Bunu söylediğimde de hop oturup hop kalkıyorlar.
Eksik söylemişim. Şimdi daha iyi anlaşılıyor ki bunlar ruh ikizi değil. Bunlar tek yumurta ikizi. Burada. Dün bütün Türkiye MHP yönetiminden bir özür açıklaması beklerken genel merkezin yaptığı açıklama, bırakın özür dilemeyi, pişkin bir şekilde yeni hakaretlerle, yeni tehditlerle doluydu. Bunlar sadece kaos üretir. Bunlar yapmazlar ama yapanı da engellemek için ellerinden geleni artlarına koymazlar. Bunlar doğru konuşmazlar. Bunlar dürüst davranmazlar. En iyi yaptıkları iş bunların kışkırtmaktır, hırçınlıktır, terörize etmektir, kavgadır, saldırıdır. Bunu yaparlar. Ağızlarından hakaret, tehdit, aşağılama eksik olmaz. Sonra kalkar rakiplerini bununla suçlarlar. İşte dün yayınladıkları basın açıklamasında Sayın Bahçeli tehdit ediyor, hakaret ediyor. Bize, özel sektöre, şuna buna vesaire. Sayın Bahçeli, senin gücünü bilmem, ne olursan ol. Ama bu tehditlerle AK Parti'yi sindireceğini zannediyorsan şunu bil. Bizim verilecek tek can borcumuz Allah'adır. Hiçbir zaman bu tehditlerin bize tesir etmez. Orada yanındakiler edep adap tanımadan davranış içine girerlerken orada sus pus seyretmen seni kurtarmaz. Çünkü bütün onların sorumlusu sensin. Meclisteki o hale gelişin sorumlusu sensin. Yanındaki milletvekilinin akla hayale gelmez, ahlaki olmayan ifadelerini kullanmasına vesile olan sensin. Dolayısıyla millete bunun hesabını verecek olan da başta sensin.